Kaptanın Yok yok şey.
Şeritimizi alamadık. Hepsini bisikletle gitmek zorunda değiliz.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Bu araba bize şöyle bir şans verir.
Vallahi gezdireceğim seni Karadeniz sahillerini.
Ben uyurum, sen bisiklete binersin. Gece ben seni alırım, yol
Yaşatacaksın beni.
Yaşatmaya getiriyorum.
yaparız.
Karadeniz sahilleri derken İstanbul tabii ki.
Gece, anladın mı? 50 gün sürmez, 10 günde bitiririz.
Olsun canım, İstanbul'un Karadeniz sahili yine.
Bir haftada 10 günde atarız, anladın mı?
Ama isterim ben.
Arabanın güzelliğine bakar mısın?
Evet.
Daha fazla Karadeniz
Arabanın güzelliğine bakar mısın?
Ya bununla yapacağız ya
sahillerinde inşallah gezeriz ha.
Nereye gideceğimiz sürpriz olsun ama.
da neyle yapacağız biliyor musun bunu? Ya da senin Vosvos'la yapacağız.
<laughs> Tamam.
Benim Vosvos'u yapamayız abi.
Olsun. Çekim yapabileceğim
Niye abi?
Abi Vosvos gitmez.
bir yer mi?
Abi Vosvos'u
Tabii tabii.
Motoru çok kötü.
Sen çek İstanbul'u tanıt, Karadeniz
Motoru çok kötü.
getirin ben yapayım diyor.
girişinden de anlat diye oralara gidiyoruz.
Sen atacağız.
Harika. Sevgili dostum Erol'un beni Riva'ya götüreceğini zannederken sürpriz Ağva oldu. Gizli cennet Ağva. İyi ki geldik. Hayat zor. Hayat çok zor ve huzur.
Gel bak buradan bak görüyorsun. Çıksın abi.
Şu anda Ağva sahildeyim. Rüzgar sesini duyabiliyorsunuz büyük bir ihtimalle. İnanılmaz keyifli, güzel bir gün. Türkiye'nin tüm sahil şeridini kürek çekerek geçmeyi hedefleyen ve halen Karadeniz'de olan kano sporcusu Şenol Özdemir, kız çocukların okutulması için bağış topluyor. Bunun için İstanbul'a vardığında Ağva'da TRT onu karşılıyor. Aslında biz de TRT'ye yardımcı oluyoruz ve bir ekip olarak Ağva'ya gittik. Bu vesileyle ben de Ağva'da kendi çekimlerimi yapıyorum.
Şu arkada şişeler var ya, onları
Celal Bey, Himalaya pansiyonun sahibi. Ben şeyi merak ettim. Burada Göksu Deresi değil mi? Onu açılan yer.
Evet, burası Göksu Nehri. Burada Ağva'da iki tane nehir var. Bir tanesi Yeşilçay Nehri. Şu hemen dibimizde akmakta olan ve direkt kuzeye doğru yol bulup devam eden ve Karadeniz'e dökülen de Göksu Nehrimiz. Bunun bir bacağı da benim bildiğim kadarıyla Gebze Ballıkayalar bölgesinden dökülüyor. Kısmi olarak belli yer altına iniyor, kısmen yer üstüne çıkıyor. O şekilde devam eden uzunca bir nehir.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi o nehre doğru biraz yürüyüş yapacağım. Biraz orayı çekelim. Burada da TRT'den Süleyman arkadaşımız.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Teşekkürler hocam.
Merhabalar. Çekimi. Evet. Drone da uçurmaya başladık. Şimdi Ağva'da endemik bitkilerden bir tanesi olan suzamba korunma altında. Dolayısıyla yürürken burada çok dikkat etmek gerekiyor. Ağva'da Göksu Nehri'nin bittiği yerde dere oluşmuş. Dere boyunca gidiyoruz.
Dere boyunca gidiyoruz. Ağva'da derenin oluşturduğu, Göksu Deresi'nin oluşturduğu bir göl oluşmuş. Burada kampçılar, gençler de gelip kalıyorlar, günübirlik kalıyorlar. Bilmiyorum ki. İnsanlar geliyor, kamp yapıyorlar veya yüzerken de güvenli bir alan oluşturuyorlar. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Günübirlik mi kalıyorsunuz? Günübirlik mi yoksa böyle akşamdan kalıp böyle gidiyor musunuz? Dün akşam geldiniz. Biz de gençken böyle çok geliyorduk ama Şile'ye falan gidiyorduk. Çok uzakta. Öyle bir şey. Biz de benim gençliğim aklıma geldi. Biz böyle geliyorduk abi.
Benim gençliğimde de buradaydım ben.
Gençliğinde de buradaydın ama ben Şile'ye gidiyorduk. Böyle çadırlar falan kuruyorduk. Çok keyifli bir yer değil mi?
Burası bana her zaman 23 sene.
23 sene olmuş. Arena adlı 23 sene önceki arkadaşın isminiz neydi?
Taner.
Taner Bey'in güzel bir yeri var ve hala da buradan kopamıyor. Çünkü huzur verdiğini söylüyor.
O zaman daha güzeldi.
Daha mı güzeldi?
Sakindi.
Sakindi. Şimdi yollar falan yapıldı.
Herkes gelmiyordu.
Herkes gelmiyordu. Şimdi yollar yapıldı.
Metin Arolat buraya bir klip çekti.
Kim?
Metin Arolat.
Ha,
Bir de Hurşit Yenigün Şekeroğlan klibini çekti. Sonra burası patladı gitti.
ünlü oldu gitti burası. Peki kardeşim, çok teşekkür ediyorum sohbet için.
Rica ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Göksu Deresi'ne doğru gidiyoruz. Karadeniz'in hırçın suları işte burada karşılaşıyoruz. Burada Göksu Deresi, aslında karşıya yürüyerek geçiyorsun. Burası dere olmuş ama dere diyorum ama dere değil aslında, göl oluşmuş. Bu ileriden şöyle güzel bir nehir oluşuyor. Bakın şezlonglar falan var, bayağı bildiğimiz plaj şeklinde. Bunu da göstermek istiyorum size. Ağva hakikaten güzel. Ulaşılması biraz belki uzun, otobüsler geliyor. Özel arabanızla gelebilirsiniz. Onunla ilgili gerekli bilgileri bırakacağım size. Oteller falan yapılmış, pansiyonlar falan var. Kumu falan çok güzel. Bakın birazdan size ne göstereceğim. Çok güzel bir plaj.
Rüzgardan sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama Karadeniz'in hırçın suları burada. İleride bir mendirek var. Mendireğe doğru gitmek istiyorum. İşte şezlonglar. Akşam olmuş. İnsanlar yavaş yavaş otellerine gidiyorlar. Boşalmış. Ama kafa dinlemek için birkaç günlüğüne çadırla gelen gençler var. Çok, çok hoşuma gitti. Çadırla ya da pansiyonda kalanlar. Yani her türlü, her şey bir şekilde bu güzel yerin tadını çıkarmak mümkün. Evet. Bütün köy bu Göksu Nehri'nin etrafında oluşmakta ve bütün pansiyonlar, oteller bu civarda. Bakın çok büyük bir kumluk alanda harika bir sahili var. Denize girmek için mükemmel. Ağva'nın merkezinde doğru yürüyoruz. Nehrin biraz ilerisinde otoparkın yanında ve parkın yanında çeşitli restoranlar, kafeler var. Özellikle kafeterya tarzındaki yerler revaçta. Bakın burası da lahmacun falan satıyor.
Burası da merkezi oluyor. Oteller şu kısımda. Şurada anlamadığım şey, İstanbul Belediyesi bir şey yapmış ama işletiyor mu? Şurası da nehre doğru gidiyor. Böyle oturayım. Evet. Burada üst taraftan görmek için geldim. Ağva İstanbul'a yakınlığından dolayı iş hayatından, stresinden, karmaşalık bir kent kültüründen kaçmak için ideal bir yer. Ağva bu restoran burada en büyük restoranlardan bir tanesi zannedersem, belki de bir tanesi. Üstte yürüme alanı bile var. Ve ben denize nazır bir yerde oturacağım. Bakın Nargile Kafe aslında. Şehrin hay huyundan kaçan <laughs> gelsin kardeşim. Güzel bir yer. Nehir boyunca böyle küçük restoranlar var. Yani arkamda görüldüğü üzere küçük restoranlar var. Ve nehrin üzerinde hemen bir orman yer alıyor. Bayağı sık bir orman. Şöyle nehri çekebilirsek şu araya girebiliyor muyuz? Yok, giremeyiz. Girerim ama ya. Girsem ne olur? Evet, şuradan. Evet, çok bir dar. O yüzden hiç denemeyelim. Böyle dolaşalım nehir boyunca.
Evet, burada da kahvehane var. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Aa, güzel aslında. İçki içilecek yer de varmış. Nerede fiyat listesi. Yani güneydeki yerlere kıyasla öyle çok büyük bir fiyat farkı var aslında. Daha ucuz yönde fark var. Bakın oteller ve restoranlar bu şekilde. Şöyle birazcık girip nehri de göstermek istiyorum. Bakın.
Sağ sol.
Nasıl?
Sağ sol asfalt takip edin.
Asfalt bakın böyle şey, dere kenarında.
Dere kenarında aynı bu tekne turlarının yapıldığı güzergâha yürüyerek gezebiliyorsunuz. Namı diğer Aşıklar Yolu.
Aa, öyle mi? Aşıklar yolundayız. Çok teşekkür ederim. Burası mı işletiyorsunuz?
Gelmişken
Restoran mı?
komple bize ait.
Size ait. Buradan nereye kadar? Şuradan.
Orası bar, restoran ve çay bahçesi ve otel.
Buraya da gelebiliriz tabii ki. Çok memnun oldum. İsminiz nedir?
Ben Erdem.
Erdem Bey, ben Mustafa Aydın. Evet, çok teşekkür ederiz. Evet, Aşıklar Yolu. Şimdi öğrendik Erdem Bey'den. Aşıklar Yolu'nda ilerliyoruz. Şuradan da bir görüntü alabilmek mümkün mü? Buralar komple Erdem Bey'e ait. Bakın. Hakikaten huzur verici, iç huzur verici güzel mekan burası. O kadar sessiz sakin ki ben bile sessiz sessiz konuşmak zorunda kaldım. Burası böyle uzuyor. Aslında ileride çok keyifli böyle kanolarla ve ona ne diyorlar? Pedal off mu diyorlar? Pedal çeviriyorlar. Şurada eski bir ev. Bu şekilde dolaşıyoruz. Böyle çıkıp gidiyor. Ta bir uçtan bir uca kafeterya işletmeleri. Bakın ta bir uca kadar. Ne kadar var derseniz 200 metre var zannedersin. Çok ilginç.
Çok güzel el işi örneklerini burada görüyoruz. Evet. Ağva'nın sahilinde çok büyük bir devasa bir işletme var. Bu Şile Belediyesi mi, İstanbul Belediyesi mi bilemedim. İstanbul Belediyesi de yazıyordu. Harika büyük bir alan. Burada tenis kortları var ve sahile doğru böyle gidelim. Çok kumluk olduğu için yürümek istememiştim ama arkadaşlarımı herhalde en iyi bu şekilde bulacağım diye düşünüyorum. Şimdi gün batımı ve ben. En çok sevdiğim hayatta kafa dinlemek için bu. Fakat dalga sesleri o kadar gürültülü ki şaka. Bu gürültü değil. Bu olsa olsa arkadaşlar kafayı dinlendirici sesler. Yani dalga sesi, su sesi insana huzur veren seslerdir. Çünkü doğal. Ben burada sabaha kadar uyuyabilirim. Bakar mısınız? Sabaha kadar burada uyuyabilirim. Harika. Harika gün batımı. Onu göstermek istiyorum size. Eşsiz bir gün batımı. Ağva sahilde gün batımına doğru yürüyorum. Yorgun düşen ayaklar, güzel yerler gören gözler ve akıl sağlığıma iyi gelen sohbetler, hepsine bugün tanık oldum. Akşam üzeri birçok kampçının çadırı var. Kimileri ailece gelmişler.
Gün batmak üzere. Çekimleri yapmanın huzuruyla yavaş yavaş eve doğru koyulma vakti geldi. Belli olmaz, bu akşam belki de burada kalırız. Güzel bir çekimden sonra artık arkadaşlarla buluşma zamanı geldi. Sahilde kumlara basarak yorgunluğu atmanın keyfi ayrı güzel, değil mi? <laughs> Burada kampçı bir arkadaşla karşılaştım. Sohbet etmiştik.